Amokachi! Eşli, Barbara. Niko bir kahvenin önünde toplanın abi.
He? Bir dakika. Ne oldu?
Amokachi!
Ne oldu Şevkat?
Üzeyir, bir kahvenin önünde toplanın abi. Kazım, hadi bir kahve. Amokachi, Barbara,
Kazım.
O!
Eşli, Firuzan.
Gel la gel.
Ne oluyor ya?
Gel gel gel.
Neredesiniz ya? Ya bakın, kendi rızanızla gelirseniz vallahi kızmayacağım.
Ne olmuş lan? Ne?
Bak çıkın ortaya artık ya. Hangi sansardadan kim açık bıraktı lan kapıyı?
Şevkat, sen niye böyle sinirlisin? Ah tabii benimki de soru ya. Sen ne zaman sinirli değilsin ki?
Kafa basıncım yükselince sinir bende otomatik oluyor. Ya biri bahçe kapısını açık bırakmış. Bütün tavuklar kaçmış ya.
Aa, bak sen.
Neye bakayım? Kızım bu ne böyle bir şey biliyormuş da söylemiyormuş gibi bakışlarını devirmeler falan. Varsa bir bildiğin dökül kızım.
Vallahi sabah Esin tavuklardan şikayetçiydi. Yok yamuk yumurtluyorlarmış. Yok efendim tepesine çıkıyorlarmış. Söylenip duruyor tavuklara.
Esin mi yaptı diyorsun? Kasten mi yaptı diyorsun yani? Ya niye böyle bir şey yapsın bu kız? Canına mı susadı, beni delirtmeye mi çalışıyor? Abi, tabii beni delirtmeye çalışıyor. Şimdi ben tabii orada iddiadan da şey olunca aklı sıra beni ama ben bu tuzağa düşmem. Bak buraya yazıyorum, ben bu tuzağa düşmem. Hele ben şu tavukları bulayım, ben ondan sonra gösteririm ona günü. O zaman.
Sen sinirlenmeyecek misin?
Bir beni dinleyin la. Çok önemli bir durumla, çözülmesi gereken bir kriz ortamıyla karşı karşıyayız. Sizden yardım istiyorum.
Hacı amokaç mı kaçmış ya?
Hele amokaçı kaçmış. Biri bahçe kapısını açık bırakmış. Amokaçı, bütün tavuklar kaçmış gitmiş. Gerçi kimin yaptığını aşağı yukarı tahmin ediyorum da şimdilik ses etmiyorum.
Ama kim nasıl, neden böyle bir şey yapsın Şevkat?
Vallahi bence kimin yaptığı belli de.
Kim o ya?
Şevkat, şimdi senin bütün tavuklar böyle sokakta başıboş geziyor mu ya?
Senin dilini koparırım lan tellak. Ben diyorum tavuğum kaçmış, sen diyorsun saracak levaş nerede?
Yok yok, sen şimdi yanlış anladın beni Şevkat ya.
Tamam, tamam. Bakın kısa kesiyorum. Yardımınıza ihtiyacım var. Şimdi hep beraber şöyle toplanak bir dağılak. Sokaklarda, kuytuya, köşeye, aralara bilmem neler hep bakak şunları bir arayak gözünüzü seveyim hadi.
Sebep?
Ne demek la o?
Sebep ne lan? Sebep ne? Bize ne lan senin tavuğundan, kümesinden? Manyak mısın lan? Esnaf adamız, işimiz gücümüz var. Senin tavuğun horozunun peşine mi koşacağız lan biz?
Lan hayvan, onlar sadece kümes hayvanı değil lan. Onlar benim canım, ciğerim, ekmek param. Onlar gıda sektörünün yemekçileri. Komşu komşuya böyle mi yaparlar zor gününde?
Hey! Bir dakika be ya, Şevkat haklı. Bence ona yardım etmemiz lazım arkadaşlar. Esnafın kara gün dostu olduğunu ispatlamalıyız. Un kapanının İstanbul'da bir semt adı olmadığını ispatlayacağız.
O vefa olacaktı.
Ha, ben o aklıma gelmeyince bir sonraki durağa söyledim.
Olsun sen yürüyorsun.
Tamam. Vefalılar! Ne kadarsa Balatlılar da o kadar.
Ya sen buna bakma la. Amokachi canımız yerimiz ararız tabii oğlum ya.
Evet Üzeyir haklı. Tavukların olmadığı bir gerçek ve gerçeği aramak bulmaktan daha değerlidir.
Ulaşma onlara, gıcık onlar ya.
Amokachi'ye benziyordu lan o.
Mücella! Ama ne kapris yaptın sen ya. Mücella!
Aha o mu lan?
Değil, değil, değil.
Yemmen falan bir şey mi alaydık elimize? Yemin kokusuna falan gelirdi la belki.
Ah,
Amokachi! Kardeş merhaba. Buralarda tavuk, horoz falan
Yok, görmedim.
Kardeş merhaba ya. Buralarda boş boş gezen tavuk, horoz falan gördün mü? He? Bak yok. Bak bak bu Amokachi. Ha? Beşiktaşlı.
Yok görmedim.
Ya ama dur. Hemen karar verme. Bak belki şu fikrini değiştirmene yardımcı olur ha.
Manyak mısın birader sen? Görmedim dedim. Al şu paranı.
Lan oğlum dua et kavga etmemeye yemin ettim. Yoksa burada var ya seni harcardım ha.
Deli midir nedir ya?
Kardeş. Amokachi.
Evet. İşte burası. Nasıl?
Güzel. Ya Esin, aslında benim iç mimar bir arkadaşım var. Dükkanın fotoğraflarını çekersek bize yardımcı olabilir.
Ay süper olur.
Ya bir şey soracağım. Sizce de ortalık sessiz değil mi bugün?
Evet ya. Kahvenin önünde de kimse yok. Dükkanlar da kapalı.
Bir tuhaflık var kesin.
Var evet. Ve bu tuhaflığın da bir sebebi var tabii.
Neymiş sebebi, ne oluyor?
Neymiş sebebi diyor bir de. Sensin, kim olacak? Tavuklar kaçtı.
Ne alakası var? Niye benim yüzümden kaçsın? Ne yapacağım ben senin tavuklarını kaçırıp fidye mi isteyeceğim? Benim alakam yok kaçırılma meselesiyle falan.
Ya Allah aşkına bir de şöyle bir sıkışık zamanda böyle kötü kötü espriler yapma ya. Bahçe kapısını açık bırakmışsın. Bütün tavuklar kaçmış. Sabahtan beri hepimiz arayıp duruyor. Bulamadık daha.
Bırakmadım ben bahçe kapısını açık falan ya. Yoksa bıraktım mı?
Hadi buyur. Buyur işte ya. Daha ne yapıp ne yapmadığını bilmiyorsun. Şuur fukarası.
Ya tamam bıraktıysam da isteyerek bilerek bırakmadım. Hatta hadi hep beraber arayalım şunları.
Bence de aga. Biraz da olayın faaliyle ara yani. Biz de gidelim dükkanlarımızı açalım, ekmeğimize bakalım kardeşim. Sabahtan beri horoz arıyoruz ya.
Doğru söylüyor be ya. Vallahi siz bir arayın bulamazsınız biz devreye gireriz tekrar. Benim de yapılacak tesisatlarım var zaten. Hadi size kolay gelsin. Merhaba.
Nasıl bir şekilsin ya?
Nasıl bir şekilsin?
Hey hadi o zaman gidelim buyurun.
Ya şimdi ciddi ciddi biz tavuk mu arayacağız?
Yok. Bir tane de horoz var. Amokachi.
Ya siz gidin arayın. Şimdi biz bu topuklularla koşturamayız. Biz dükkanın fotoğraflarını çekelim.
Evet.
İyi. Öyle yapalım o zaman. Tamam hadi.
Hadi o zaman. Hop hop dur. Abi ne yapıyorsunuz? Kavgaya gitmiyoruz ya. Ayrılalım. Siz üçünüz şöyle gidin abi. Siz üçünüz şöyle gidin. Siz şöyle gidin. Biz şöyle gidelim.
Dükkana gidiyorum ben.
Hadi. Peki sağ olun. Ya arkadaşların da ne kadar hayırlı, ne kadar vefalı insanlarmış maşallah. Bir tanesi de yardım etmeye gelmedi ha.
Amokachi! Gel bili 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 bili.
Ya bağırıp durma, senin sesine gelmez o. Sen sadece bakın, görürsen bana haber ver.
Ah Şevkat. Şey değil mi bu, Barbara değil mi?
Ha yok değil, değil. Sen bizim Firuzan'a benzettin de değil o.
Nereden anladın ya? Aynısı.
Ben küçükken merada tavuklar büyütmüş de oradan anladım. Tavukların eline doğmuşum ben. Laf. Ya ben bütün gün tavukların içinde yaşayan insanım. İnsan kendi bahçesinde beslediği tavukları tanımaz mı? Bak bunun arka budunda beyaz beyaz haleler var. Ha bak bizim Firuzan'da da var bunlar ama Firuzan da paçalarına doğru böyle açıla açıla geliyor. Boş boş konuşuyorsun yani.
Ne bağırıyorsun be? Biz seninle bugün anlaşmadık mı? Sinirlenmek, atarlanmak, kavga etmek falan yoktu hani.
Bağırmıyorum ben. Sesim gür sadece. Ayrıca sen o bahçe kapısını açık bırakıp gitmeseydin bunlar başımıza gelmeyecekti. Amokachi.
Ya biliyorum hiç yeri değil ama Pascal akşam bizi diskoya davet etti.
Vallahi mi?
Hı. Seni de özellikle çağırdı.
Hakikaten de hiç sırası değilmiş. Neyse gidelim bari madem o bebe özellikle davet etmiş şey yapalım. Ama önce şu hayvanları bir bulak ya. Amokachi!
Ya Niko ne yapıyorsun oğlum ya? Sevmiyorum ketçap biliyorsun, inadına mı yapıyorsun, hepsine bulaştırıyorsun?
Ketçap iyidir. Kırışıklıkları giderir. Genç gösterir.
Oğlum ben yaşlı mıyım ki?
Ben yaşlıyım.
Oh! Afiyet olsun çocuklar.
Sağ olasın Marika abla, kolay gelsin.
Oh, kolaysa başına gelsin.
Lan ata ağızlı hopur hopur yiyeceğine git kadına yardım etsene.
Oh! Tamam bırak. Ondan gelecek iyilik eksik olsun. O anca otursun patatesini büyütsün.
Ver mama, ver belini sakatlayacağım.
Bırak istemiyorum.
Ver mama.
İstemiyorum, dokunmayın.
Bunları da ben alayım ya.
İstemez, istemez.
Bırak.
Gel ben de alayım ver.
İstemez, ellemeyin yağlı
Ver ver.
Ver, ver.
ellerinizle.
Bırak.
Ver ver ver.
Ya
Ver ya.
Ver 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 ver.
bırakın dedim size be.
Mama.
Ver.
Bırakın.
Versene.
Ederim.
İstemiyorum dedim sana. Ver şunu be.
Ne yaptınız? Rezil ettiniz her şeyimi. İstemiyorum, dokunmayın. Benim işlerime yapmayın. Elleme, ben alırım. Sanki her dakika yardım etmişlermiş de size dedim ki ellemeyin bunları. Ama anlatamıyorum. Ver şunu.
Mama.
Ver şunu. Düştü öbürünü de ver. Koca fofolo. Allah'ım ya Rabbim sabır Allah'ım ya Allah'ım ya Rabbicim.
Oğlum sen ne pis bir adamsın lan? Senin yüzünden nazar işitiyorum ya.
Karizma sen.
Şevkat, bulabildiniz mi lan?
Yok. Yok kardeş, bulamadık. Yani girmediğimiz kümes, eşelemediğimiz forluk kalmadı. Yani sanki yer yarıldı. Aa! Ne yaptınız oğlum siz? Nasıl kıydınız lan amok ağaçımı?
Ne diyorsun Şevkat?
Lan Niko, hadi bu iblis, bu şeytanın kurnadığı yapar. Sen kapı komşuna nasıl kıydın Niko? Benim amok ağaçımı nasıl böyle yaptınız oğlum? Amok ağaçımı böyle yolduğunuz gibi ben de sizi yolmam mı lan şimdi?
Esto! Ne diyorsun anlamıyorum. Bir silkelen.
Şevkat bir sakin ol.
Nasıl olayım Esin? Nasıl olayım görmüyor musun? Yolmuşlar horozumu. Almışlar işte amok ağaçının budu, amok ağaçının lades kemiği ya. Bir de panelemişler hayvanı. Oğlum öldürürüm lan sizi, gebertirim, canınızı alırım, canınızı.
Oğlum manyak mısın lan? Niye kesip yiyelim biz senin horozunu? Lan bu tavuklar Türk bile değil, yurt dışından lan. Biz bunları dışarıdan söyledik.
Ben de yedim. Siz benim amok ağaçımı paneleyip yersiniz ama ben yemem oğlum.
Oğlum.
Gebertirim lan, geberteceğim lan seni.
Ay, Şevkat bence yapma, bence yapma.
Gebertirim.
Sen bilirsin.
Üzerine buruşmuş kardeş. Oo, oo, o benim en sevdiğim sarı bıyıklı küçük esnaf kardeşim. Oo, bak şimdi sana bir soru soracağım, tamam mı? Bütün iyi niyetimle, bütün güzelliğimle, bütün pozitif enerjimle bir soru soracağım. Sen de doğru cevap ver. Tamam mı kardeşim?
Oğlum iyi misin lan sen?
Şimdi bana cevap ver. Amokachi'yi kesip yediniz mi?
Lan
doğru cevap ver ama bak, amokachi'yi kesip yediniz mi burada?
Oğlum manyak mısın lan sen? Ben senin horozunu niye kesip yiyeyim? Bismillahirrahmanirrahim ya.
Haklı Şevkat. Her türlü amokachi sanma.
Hacı ben seni bunca zamandır tanıyorum. İlk defa bu kadar diplomatik şekilde görüyorum yani. Normalde sen adamı önce döversin sonra sorarsın yani. Bu kadar barışçıl olmak bünyeye biraz ters kardeşim.
İsterse olmasın. Yani daha ilk günden iddiayı kaybetmek istiyorsa kendi bilir.
İddia?
Ne iddiası lan bu?
Eşeleme sen o. O eşelediğin yerde sana kemik yok. Ört üstünü, ört.
Öyle. Bu amokachi değil mi?
Anam, amokaçim, amokaçi. Amokaçim, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel.
Aşk olsun sana. Oğlum senin yüzünden adımız tilkiye çıkıyordu lan. Girmediğimiz kümes kalmadı. Seni nerelerdesin sen? Ha?
Yalnız bir dakika ya. Şu iddia mevzunu bir aydınlatsaydık ha.
Aydınlatmayak kardeş. Benim gözüm kararmadan sen mevcut aydınlıkla idare et. Anam, Eşli, Barbara, Firuzan, Niko. Ben şunu eve bırakacağım. Sen şunlara bir göz kulak ol, ben de sonra alayım, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bak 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 bak.
Sen de benden uzak dur.
Ya Cuma'yı görürseniz söyler misiniz bir benim eve uğrasın? Balkon gideri tıkanmış da.
Ha, öyle bir iş varsa Cuma zaten kokusunu alır gelir. Ancak Esin Hanım bize şu iddia meselesini bir anlatsanız.
Ha? Ya Esin gerçekten şunu bize bir anlatsana, çok ihtiyacımız var. Bir aydınlatalım.
Evet.
Anlat bize, dinliyoruz biz.
Anlatayım. Şimdi biz iddiaya girdik Şevkat'le bu sabah.
Vallahi mekan çok şirinesin. Biraz el atınca hoş bir şey ortaya çıkabilir.
Değil mi?
Hı hı.
Ama sizin yardımınıza çok ihtiyacım var.
Hayırlı işler. Kolay gelsin Esin Hanım be.
Buyur Cuma Usta. Çıkarma çıkarma kalsın.
Yok yok çıkarayım ben ya. Ben prensipli adamımdır. Çoraplarım temiz, merak etmeyin. Hayırdır akarınız kokarınız mı var, beni aramışsınız?
Ya balkonun gideri tıkanmış, ona bir baksana.
Öyle mi ya? Sizin gider bana gelir olarak geri dönecek, öyle mi? <laughs> Ne yapıyorsunuz kızlar be ya? Ha?
İyiyiz.
Esin'in açacağı galerinin hazırlığını yapıyoruz.
Öyle mi ya? Yalnız bak şey diyorum ama hatırlatayım ben size, o dükkanın da bir tesisatına bakmak lazım sonuçta. Eski dükkan öyle değil mi? Akarı olur, kokarı olur.
Tabii tabii ona bakarız da önce bir balkonu halledelim.
Tabii tabii onu şey yaparız. Ha tabii be ya, ben onu... Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Ben hallediyorum. Kolay gelsin. Müsaadenizle.
Kolay gelsin. Gel gel.
Hadi bakalım. Siz devam. Gıybet time.
Kızlar, ben diyorum ki her duvarı aynı renge boyamayalım. Yani her duvar farklı farklı olsun.
Ay bilemedim, çok iddialı olmaz mı ya öyle?
Evet ya, sonuçta tablolar asılacak. Tabloları öne çıkaracak bir renk olmalı bence.
Evet evet, duvarlar öyle hareketli olursa tablolar içinde kaybolabilir.
Ben enerjiden dolayı.
Siz devam edin, ben bir kahve suyu koyayım.
Dur kızım ya, siz misafir sayılırsınız, ben yaparım.
Bu bana hakaret mi etti?
Yani evet, biz misafir miyiz, aşk olsun.
Aşk olsun.
Kim bu ya?
Şu Şevkat yine sana söylenmeye gelmiş olmasın Esin?
Ay yok artık.
Cuma Usta? Sen balkonda değil miydin ya?
Düştüm be ya.
İyi misin?
İyiyim, yok bir şeyim. Ah, bir bacağım kıtladı o kadar yani. Aman. Siz ölmeyin, çalışmanıza bakın. Hadi bakalım. Allah Allah be ya. Merhaba.
Kardeşim, işin ucunda iddia varsa Şevkat sonuna kadar dayanır.
Allah Allah. Ya şimdi Şevkat yanında Esin olmadığı zaman bize dalarsa ne olacak? O zaman yani sana da yanında Esin yok diye girişmedi ha?
Siz Şevkat'i tanımamışsınız. Esin ortalıkta olmasa da hile yapacak adam değil o deli.
Niko Bey çok doğru söylüyor. Bildiğin iddiaya ihanettir bu onun için ya. Öyle değil mi Selamici?
Aynen Boncuk. Şimdi anlayacağınız üzere de ne demek oluyor bu? Bir hafta boyunca Şevkat'i şefkatli kollarımızla saracağız.
Ya diyorum ki acaba duvarları şu tuğla duvar panellerinden mi yapsak?
Aa bak o da olur. Bir kafede görmüştük, hatırlıyor musun Sanem?
Ay evet evet. Ne demişti adam? Böyle Rumeli tuğla deseni miydi neydi?
Ha bir aratsana internetten bakalım.
Tamam.
Yok.
Yani.
Yok.
Tekrar merhabayım. Ben yine düştüm ya. Şu ımıldağı tut bakalım, aydınlandı ortalık biraz.
İyi misin Cuma Usta?
İyiyim ya, sağ olun. Siz nasılsınız? Çoluk çocuk nasıl? Gerçi siz bekardınız değil mi ya?
Yok o yüzden demedim. Düştün ya.
Hayat işte be ya. Düşe kalka mücadelemize devam ediyoruz. Ben şu gidere bir gideyim, döneceğim ben size be ya. Hiç merak etmeyin. Ay kusura bakmayın. Ayakkabılarla girdim gene.
Kalsın çıkar.
Hayır, hayır, hayır. Ben prensipleri olan adamım. Oy benim ya. Tamam. Allah Allah. Neden böyle oldu be?
Şimdi birazdan odamlar buraya. Trolün babaannesini izleyin lan siz.
Selo. Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Herhalde oğlum. Bu fırsat kaçar mı ya?
Ya asfalyalar atarsa şefkatli? Senin o sarmak istediğin o şefkatli kollar sana sarılan şefkatin kolu olursa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Şevoş.
Ne dedin sen? Tam anlayamadım.
Ne dedim Şevoş?
Bak yine dedin.
Sen iste, ben hep derim. Şevoş'um benim.
A3 etti. Demek ki kasten söylüyorsun. Ya bir yanlış anlaşılma, dil sürçmesi falan yok ortada yani.
Yani.
Ya sabır. Oğlum bak elimde nimet var. Neyse. İyi tarafından bakak. Selam verdik, selam aldık. Değil mi? Hadi hayırlı işler küçük esnaf.
Şimdi işmiş dedin de aklıma geldi. Neydi lan öyle az önce o geldim böyle bize falan filan gider yaptım burada. Yok horozumu kestiniz, tavuğumu kestiniz falan filan. Kızın yanında bize şekil şukul yapıyorsun. Kalbimi kırdın kardeşim. Gel buraya bakayım, abinden özür dile çabuk. Kalbimi kırdın. Kalbimi paramparça ettin benim. Buraya gel çabuk.
Abimden özür.
Abinden özür dile dedim lan. Ata ağzı ne oldu, zoruna mı gitti?
Oğlum sana şimdi burada bir dalarım.
Dalsana lan. Dalsana, şekil şukul yapıyorsun. Dal hadi bakayım. Hadi dal.
Özür dilerim tabii ya. Ne var ki? Özür dilerim kardeş.
Aferin paşam. Aferin.
Adın neydi bakayım haylaz oğlan?
Selami Taşbaşı.
Selami. Aa, Selamicim senin Perşembe 9.30'da zaten randevun varmış. O zaman ben bunun ucunu açık bırakıyorum. Bütün öğleden önceyi sana ayırıyorum.
Olur, olur.
At ağızlı diyen arkadaştan özür dilendi.
Abi dendi.
Kendisine abi dendi.
Çok güzel. Aynen böyle.
Perşembe görüşürüz kardeş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.